Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta bir Minecraft evi inşa etmeye çalışacağız. Ve bugün bir Minecraft evi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kocaman bir alanımız var ve burada Roblox arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızı nasıl kullanıyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. İleride panda falan da var. İlk olarak buraya evimizi inşa etmemiz gerekiyor. Bu arada karakterimde gene bir değişiklikler falan oldu ama bunu eski haline getireceğim arkadaşlar. Şu gözümün kapanıp açılma olayı böyle kalsın mı kalmasın mı bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk olarak mansiyonu inşa ederek başlayacağız. Minecraft evi yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Dostum Minecraft oyunu diyorlardı.
Minecraft oyunu dediğiniz bayağı arkadaşlar. Şimdi yapacağız. E'ye bastığımda Steve ne? Hi Herobrine mı? Hi Herobrine. Dur bakalım ne oluyor. Oyunu da bu arada Türkçe'ye çevirelim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Köşkü başlat diyor. Başlattım. Oo, köşkün bilgisayarda sistemleri. Kömür cevheri yığını mı? Kömür cevherini topladım. Konveyör al. Dropper geliyor yine. İşçi al. 0. Malzemeye ekle. Ekledim malzemeyi ne yapacağım? Maden kömür cevheri. Aa, böyle para kazanıyoruz.
Dostum gördün mü?
Oo, yakıyoruz. <laughs> Yaktıktan sonra kömür cevherini kesiyoruz. Kes abi. Kestikten sonra kömür cevherini bakayım ne yapıyoruz? Topluyoruz galiba. Oo, blok haline cilalı kömürü aldım. Aa, bunu da bunları satıyoruz. Cevheri sattım. O da bana para verdi arkadaşlar. Nice job dedi. Sana 8 dolar verdim. Bir tane de elmas verdi.
Dostum vallahi sevdim bu oyunu.
Abi güzel mi? Şarj cihazı kirala diyor. Bir tane işçi aldım arkadaşlar. Aha, bir tane işçi geldi. Ama onun için gene buradan kömür cevheri almam lazım. Steve'in yanlış olduğunu kanıtla 50 milyona. Aa, Steve'i haksız çıkartacağız. Steve'i haksız çıkartacağız. Dur bakalım bu bölümde nereye kadar ilerleyeceğiz. Kömürü koydum. İşte kardeşim. Aferin kardeşim. Çiğ kömür ekle diyor. Buraya arka arkaya bir sürü kömür eklemem lazım galiba. Oo, bunu daha yapabilmemiz için burada bayağı bir uğraşacağız büyük ihtimalle. Dur bakalım. Yak abi. Tamam yaktık. Gel gel gel. Kömür cevherini kesiyoruz. Kesme işlemini de yaptıktan sonra gönderiyoruz abi. Geliyor abi, geliyor abi, geliyor abi. Burada upgrade var. 500 para ve 250 para olduğunda upgrade atacağız. Bir de şuna verelim. Zengin adama benziyor. O bir 11 dolar verdi. Teşekkür ederim abi. Şuradan kömür şeyini alıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde geliyoruz. Buraya ekliyoruz arkadaşlar. Şarj cihazı büyük ihtimalle otomatik olarak şey yapacaktır. Buraya kömürü atacaktır. Yakıcı aldık bir tane işe. Gönder abi. Kömür eklemem lazım büyük ihtimalle. Bekle. Sıradaki işçiyi işe almak için hazırız arkadaşlar. Tamam, bunu da hallettik. Sıradaki kömür cevheri de geldi. Keselim.
Dostum 15 dolar oldu gibi.
15 dolar bana da olur gibi geliyor. Şunu şuna bir satalım. Buyurun alır mısınız lütfen? Ah, almadı. Lütfen satın alır mısınız? Tamam sattım. 9 dolar verdi. Bu abla niye almadı anlamadım. Panda bu arada ilerlerde arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan panda da orada. Bunu da satarsak tamamdır. Alalım bunu da şunu adama satalım. Kardeş alır mısın? Ya kardeşim satın almıyor bir de bunlar ya. Sanki çok kolaymış gibi ya. Tamam sattık. 21 oldu. 21 oldu arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Otomatik satmayı da aktif edebiliriz ama 21 bir tane işçi alıyoruz. Artık son işçimiz kalsın. Son işçimiz lazım. Tamam kömür cevheri aldık. Şimdi bunu oraya atalım. Oğlum uyan. <laughs> Adamın kafasına vurdum.
Dostum uyuyorlar.
Adımı kafaya yapıştırdım arkadaşlar. Tamam, oraya 3 tane eklemem lazım. Çalışın beyler, çalışın. Aslanlarım benim, yapacaksınız bu iş. Şunu da ekledim. Şimdi gelip para alacağım çünkü biraz hızlı bir şekilde ilerlememiz lazım. Ne kadar diyor? 50k para diyor arkadaşlar. Hatta 500k para. 250k alalım arkadaşlar. 250k ile başlayalım bence hızlı bir şekilde. Önce zaten şu dropper halledersek bence Minecraft evini inşa ederiz. Daha Minecraft evinin herhangi bir şeyine bile başlamadım. Koydum. Ne oluyor? Birisi geldi, birisi geldi. İşe aldım. Okey. Kömürleri otomatik satmaya da alalım mı? 129'a. Hayda. Otomatik satmayı niye bu kadar pahalı yaptın? Neyse şuraya ben müdür geldi. Oha, bu tavayla vuruyor. Bunlar yapıyor. Tamam neyse, burada üretim başladı. Çıkan kömürleri de ben alıp alıp satarım büyük ihtimalle. Çalışma süresi arttır. Cevher depolama alanı şimdilik o kalsın. Taşıma arttırdım. Taşımayı arttırdım. Satış şansı. Daha fazla para verme. Ha, upgrade'lere basıyorum seri seri. O 20.000 money diyor. Tamam. Çalışanların da gücünü arttırdık. Şimdi bunu gel. Al bakalım. Cevheri sattığımızda bize verdiği para biraz daha fazla oldu arkadaşlar. Yalnız cevheri benim satıyor olmam biraz bizi uğraştıracak gibi. Kafam buraya girdi abi.
Dostum evi yap.
Tamam verdik. Eyvallah. Evi yapacağım şimdi, dur. Bir cevher daha alıyoruz abi. Abi bunu da sen alır mısın ablam? Onu da ona sattım arkadaşlar. Heh tamam, buradan malzemeyi getiriyorlar. Sadece biz satacağız arkadaşlar. Biz satacağız. Herobrine'i kiralayamam. Ağaç satın alalım. Ay, evin ağacı geldi. Arkada ne var? Bu ne? Genişletme ile bol. Oo, elmas da bunu yapıyormuşuz. Kemerler satın al. Çatı satın al diyelim. Evin çatısı geldi. Bekle şimdi şuraya geliyoruz. E'ye bastım. Bilgisayarın önünden çekilelim. Cevher depolama alanı diyor. Cevheri de biraz arttıralım. 500k money diyor. Çalışma süresini arttıramam. Maksimummuş zaten. Satış şansını da şöyle maksimuma çektim. Okey, çalışıyorlar. Keşke otomatik satabilseler ama satmıyorlar şu an. Ama şu an bizim zaten 212 bin dolar paramız olduğu için sıkıntı yok. Duvar alalım. O bakır cevheri. Bakır mı topluyoruz buradan? Arkadaşlar buradan bakır satıyorum. Oh bekle. Bakırı da tutup satabiliyorsak efsane. Alır mısınız? Cevheri almadı. Bakır. Bakırımız var. Bakır alır mısın? Bunlar niye almıyor ya? 3 çiğ cevher taşı. Aa, olmuyor. Bunu acaba malzemenin içine mi atacağız? Abi niye bunu almıyorsunuz? Bunu ne para ödemiyorsunuz ya?
Dostum ben geleceğim birazdan.
Panda birazdan buraya ışınlanırsa olur. Arkadaşlar bunu peki bunun içine atabiliyoruz mu bakayım? Aa, bakırı bunun içine ekleyebiliyoruz. Ortaya ne çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Ortaya çıkan şeyi merakla bekliyorum. Birazdan oraya bakacağız. Şuralara yapalım. Kapı Minecraft kapısı. Minecraft evi geliyor. Bu arada bizim takipçiler de çok fena Minecraft evleri yapanlar var. O kadar iyi Minecraft videoları çekemedim ama kanalımızda bizim Minecraft videoları da var bu arada. Ha, Harika Panda da var. Heronpuppy'de yok. Ne diyor? Zırh al dedim. Ne diyor? Maden. Aa, bakırı burada yapacağız. Bakırı yapış alanımız burası. Bakırdan ne yapıyoruz bakalım? Bakırdan şimdi oldu, anladım.
Dostum burada da bakır yapıyorlar.
Burada da bakır yapıp satıyorlarmış. Okey. Ekledim. Bakırdan ortaya ne çıkıyor? Oo, sandık çıktı. Parlatılmış cevher. Parlatılmış cevherden kaç tane alabiliyorum bakayım? Gönder. Aa, çok iyi ya. Bir sürü şey taşıyabiliyor olmak iyi.
Oo, hepsini aldım arkadaşlar. Şimdi çiğ cevher aldık yanlışlıkla gene. Çiğ cevher yanlış. Bekle. Şunu alır mısınız? Al, ver bak. 75 dolar verdi bunlara. Süper. Cevher alır mısın? Çiğ olarak satsak. Çiğ olarak <laughs> almıyorlar arkadaşlar. Evin dışı bu bu arada. Evimizin dışı bu. Mark Player falan diyor. YouTube adamlar aldı. Ne diyor? Kiralık El Gato mu? El Gato 3. O da 2 satın al. Aa, bize şimdi elmas lazım arkadaşlar. Şunu almam için. Bunun için çok kırıldım diyor. Yani bunu alabilecek şey yok.
Dostum evin devamı için elmas lazım.
Elması nasıl alacağız abi? Elmas parayla satın alamıyoruz. Dur bakalım. Burada başka bir şey var mı? Kömür cevherlerini satmam lazım. O 53 tane olmuş. 53 tane kömür. Tamam. Elmas depolamayı da arttırdım. Maksimum seviyeye getirdim. Yani 53 tane kömür yok tabii ki. 5 tane mi ne? 5 tane ben taşırım. Al abim. Ya çiğ cevher aldık elimize yanlışlıkla galiba. Aynen. 3 çiğ cevheri bıraktım. Geliyorum. Cilalı kömür aldım. Toplu bir şekilde satıyorum galiba. 6 tane 6 tane alabiliyoruz arkadaşlar. Galiba. Dur bakayım. Ver bakayım bana. Al bakayım. Tamam, verebiliyoruz. Verdik. Çiğ cevherimizi de bunun içine atmam lazım. Yanlışlıkla gidip malzeme aldık. Buraya ekliyorum. Hadi çalışın aslanlarım. 66 elmas oldu arkadaşlar. Sattıktan sonra bunları daha fazla elmasımız oldu. Ve şimdi genişletme satın aldık. Taş duvar geliyor. Lapis cevheri yapacağız burada da. Demir konveyör mü? Oha. Kılıç mı yapacağız? Minecraft kılıcı yapacağız galiba. Burada kılıç yapıyoruz. Minecraft kılıcı galiba. Araştırma işe aldım. Demir cevheri. Bunlar başladı işe. Şömine lapis diyor. İşçi aldım. Abi para bitecek he. Oha. Burada ne yapıyorsunuz? Parlatılmış cevherleri topladım. Parlatılmış cevherleri götürüyorum. Bakayım neler oluyor.
Dostum adamlar iyi çalışıyor.
Adamlar iyi çalışıyor. Aynen. Parlatılmış cevheri verdik arkadaşlar. Çok iyi para verdi. Şimdi burada ne kadar? 16 tane yapmış. Gene 16 tanesini aldım. Abi sen bunları da alırsın. İyi bir abiye benziyorsun. Adam onları da aldı. 24 tane elmasımız oldu. Süper. Kapının önünde yapılabilecek bir şey yok gibi. Bekleyin aslansınız be. Duvarları satın al diyor. 25 elmasla yapacağız onu. Araştırmacı işe aldım. Minik bir ağaç ekler misin diyor. Onun yerine duvarları alsak daha iyi olmaz mı? Abi ne oluyor burada?
Dostum topla şunları.
Hepsini toplayabilir miyim? Hepsini topladım. Hepsini topladım. Bakayım satınca 24 elmas ne kadar olacak. Şu YouTuber ona satayım. Oo sattım, 32 oldu. Oo çok iyi oldu. 44 tane elmasımız oldu arkadaşlar. Upgrade'imiz var mı diye bir bakalım şimdi tekrardan. Yanlışlıkla 10 tane kömür aldım abi. Çalışma süresi 500k. Aa, 500k'da maksimum yapacağız. Ben onu yapamıyorum şu anda. Gel abi sen de buna. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi evin önünü yaptık, içini de yapacağız. Bu uzun bir oyun bence. Uzun serüvenli bir oyun. O yüzden burada video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazlasını getirmeye çalışırım. Duvarları aldık. Minik bir ağaç diyor. Aldım. 30'a pencere alacağız arkadaşlar. Adam tavayla vuruyor bunları. Topla, bütün şeyleri toplayayım. Bekle, topladım. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Sattıktan sonra geliyorum, bekleyin.
Dostum sırada ne yapacaksın?
Sırada ne yapacağız bilmiyorum. Minecraft bloklarını sat. Cevhere de sat. 48 oldu. Bir de şuradan kömürlerimizi alalım. Maden şeylerimiz. Alalım. Sorry, yanlışlıkla oraya girdik. Pandalar bu arada ileride arkadaşlar. Arkadaşlarınız var ama panda nerede? Panda şurada bir yerdeydi. Az önce ben onu görüyordum ama şu an göremiyorum. Burada da insanlara böyle satabiliyorsunuz. Az önce görünüyor ama gitti. Aslanlarım benim çalışıyorlar. Pencereler, camlar geliyor. Fenerler diyor. Işık gelecek büyük ihtimalle. Burada var mı bir şey? Aa varmış. Arka duvarlar diyor. Oda 3. Oda 3'ü alamıyorum. Verandanın kilidini aç. Verandanın mı? Ekle. İki katı daha fazla. Abi yetişemiyorum.
Dostum hadi.
Yetişemiyorum. Parasız elmasla yapılıyor her şey. Büyük pencere. Kocaman pencere. Tüh, ben o pencereden dışarı çıkıyordum ya. Açılıyor mu? Ya dışarı çıktığımız pencereyi yok ettik arkadaşlar. Çalışın çalışın çalışın. Kapıyı aç. Çok iyi. Evin dıştan şu an şu kadar bir görüntüsüne ulaştık. Yani bir şekilde o kadar ulaştık. Satıyoruz abi. Sat sat sat. Her şeyi alalım. Al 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 al. Sen de bunu al. Bekleyin bekleyin bekleyin. İçeriden bir şeyler daha getireceğim. Bunu da alır mısınız? Teşekkürler. 70 oldu. Şimdi girip bakalım yükseltme alabilir miyiz? Bir yükseltme almaya çalışalım arkadaşlar. Girdik. Aslanlarım benim çalışın. Oda 3. Oda 3 geldi. Taş duvar. Araştırma geliştirme. Merdivenler. Üst kata çıkıyoruz galiba. Pencereler. Oda genişletmesi. İkinci katın kilidini aç. Bu burada araştırma yapıyor ama neyin araştırması yapıyor anlamadım. Verandanın kilidini açmak lazım yine. Sonra burada fener takacağız. Aslanlarım benim. Biraz daha seri çalışın aslanlarım. Seri çalışın. Hadi oğlum hadi. Hadi. Ben de ekleyebilir miyim buraya? Ekleyemiyorum. Bir tane malzeme ekleyeceğim. Ekleyemiyorum çünkü full. Ekleyemem. Ben bunların malzemelerini alayım. Bunları da alıyorum. Hadi çalışın aslanlarım.
Dostum adamlar sağlam.
Verandanın kilidini açalım 80 elmas'ta. Arka tarafta verandada bakalım ne olacak, onu çok merak ettim. Şimdi yine bunları satalım. Hoş geldin abim. Al abim. Al abim. Hemen gelip bu malzemeleri de verelim. 15 tane yapmışlar. Aferin. Aferin, iyidir yani 15 tane. Bizimkiler iyi yapıyor ya. 79 oldu. Tekrar içeri doğru <laughs> giriyoruz. Bu arada kodlar... Dükkanda ne var arkadaşlar? Dükkanda başka alabileceğim bir şey var mı? En çok otomatik satış. Otomatik satış varmış. Otomatik satış mantıklıymış bu arada. Başka bir şey yok. Allah, camdan girmeye çalışıyorum. Şimdi verandanın kilidini açacağız. Abi ya bir tane daha satmam lazımmış. Bekle, bunları toplamadık. Bak 100 tane olmuş burada. Bunları almayı unuttuk arkadaşlar. Bunları da al, bunları da al. O hepsini aldım.
Şimdi bence bayağı bir para verecek. Şu an bayağı bir para alacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Al abi. Oha. Evet. Al bunu da. Bunu da al abi. Bunu da al abi. 216 elmas oldu. Bunu almıyor. Çiğ olana vermeye çalışmışız. Çiğ almıyorlar. Çiğ almıyor. İşlenmiş alıyor. Al bakalım. Tamam, 231, şimdi gidiyoruz. Arka odaları alabiliriz. 173K'da paramız var. Hadi evin üst katına da çıkabiliriz gibi bakalım. Çalışın aslanlarım. Verandanın kilidi aç. Oha. Verandayı açtık. Çatı katı matı. Çatı diyor. Merdiven yok. Aa, şurada merdiven mi olacak? Anlamadım ama. Dur bakayım. Burada çalışıyor. Aferin, çalışın. Fenerler diyor. Işık. Tamam, burası tamam bence. Ben bundan gelen malzemelerinizi toplayayım sizin. Tamam. Otomatik satma lazım bize. Arkadaşlar bence en önemlisi otomatik satma. 21 tane de bunu alıyorum. O da genişletmesini satın al diyorum. 750 ikinci kata çıkacağız. Vay arkadaş. Aha, burada bir şey yapıyoruz. Yan kapıyı satın aldık. Burada ne oluyor? Burada bir araştırma geliştirme var. Buradaki evde bir araştırma geliştirme var ama bakalım ne oluyor. Yan kapı da burası. Artık buradan girip çıkabiliyoruz. Madenin kilidini aç diyor 5 milyona. Garajın kilidini aç 369 elmas. <laughs> Yok artık. Tamam. Ver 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 ver. Evet. Sattık. Çiğleri satamadık. Geri doğru 83 elmas oldu. Üst katın kilidini kaç açıyoruz abi? 750 yapacağız. 750 nasıl yapalım? 750 çok iddialı.
Dostum yaparsın.
750 çok iddialı arkadaşlar. Bekle, yanlış yaptık. Topladım. Şu çiğ cevheri şuraya ekleyelim. Ekleyemedik yani, neyse. Gidip şunları ben satayım. Evet. Uzun serüvenli bir oyunmuş gerçekten. Bunu bayağı birkaç bölüm çekilir gibi. Severseniz arkadaşlar bayağı bir bölüm çekmeye çalışırım. Size gösteririm. Şimdilik ilk bölümden burada bırakacağım. Bayağı bir sürüyor çünkü arkadaşlar. Yani yapması bayağı sürecek gibi. İlk bölümde umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz dediğim gibi devamını getirip Minecraft evinin üst katlarında çıkmaya çalışırım. Birinci, ikinci, üçüncü bölüm olarak. Ve en sonda Steve kendimizi kanıtlama falan diyor. Nerede? Ha, Steve'e onun yanlış olduğunu kanıtlayalım. 50 milyona oyunu bitiririz. Yani eğer severseniz devamını getirmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.